Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim bana aldığı, yani aldığı derken verdiği hediyeleri göstereceğim sizlere. Şu şekilde çok güzel bir Barbie. Bakın ama böyle minik bir Chelsea bu. Chelsea'nin biraz uzun diyelim. Şöyle çok güzel. Kraliçe galiba bu veya prenses. Saçları yine çok güzel. Ama burada bir delik var. Ama e, onu şey yapmayacağım ben. Kullanmayacağım zaten. Şu şekilde tutacağım için. Belki onu aldığında böyle olmuştur. Belki o öyle yapmıştır. Ama muhtemelen aldığında öyle olmuş. Şöyle çok güzel bir tacı var. Çok beğendim ben bunu. Gerçekten mükemmel. Şöyle hemen kenara onu tutturacağım. Atmıyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz seviyorum. Arkadaşlar şöyle minicik bakın. Çok tatlı. Adını unuttum. Ne dendiğini unuttum arkadaşlar. Aklıma gelince söylerim sizlere. Şekilde galaksiye benziyor. Çok tatlış. Hemen onu da yanına koyacağım. Arkadaşlar bu. Ama bunu Asya vermedi bana. O yüzden sana bay bay diyorum. Arkadaşlar böyle çok tatlı tırnak stickerleri. Bakın ben sizlere göstereyim. Mesela buradan şu aynayı alacağım. Ay. Arkadaşlar şuraya yapıştıracağım. Arkadaşlar bakın şöyle tırnaklarınıza yapıştırıyorsunuz. Ben şimdi çıkartacağım. Şimdi takmak istemiyorum. Ama sonra kesinlikle takacağım arkadaşlar. Bunu da çok sevdim. Şu şekilde çok güzel bileklik var arkadaşlar. Tek sorunum bana olmaması ama bunu da kesinlikle saklayacağım arkadaşlar. Şu kenarda çok tatlı kurdele, kur, kurdeleler var. Kurdeleler diyemiyorum arkadaşlar. Ay Barbie'miz düştü arkadaşlar. Her şey yıkıldı burada şu an gerçekten. Barbie'yi saçı tutuyor bu arada arkadaşlar. Şu şekilde yapayım. Arkadaşlar çok tatlış. Yine bir tane toka var arkadaşlar. Bu benim saçım şey yapamazdı şunu. Aa yaptı galiba ama ı-ı, olmuyor. Arkadaşlar yaptı zannetmiştim ama olmuyor. Bunu ben Barbie T V'de yapabilirim Barbie'lerime. Bu da Barbie'lerime çok güzel bir şey oldu.
Arkadaşlar kutuyu ben kendim desenledim. Üstüne böyle stickerlar yapıştırdım. Sticker defteri almıştım Asya ile birlikte. Ama onlar şimdi bilmiyorum. Bu da bir tane e, ne kutusu derseniz şarj aleti kutusuydu arkadaşlar. Böyle bir şey yaptım ve içine Asya'nın verdiği bir şeyleri koydum. Acaba ne? Arkadaşlar çıkartıyorum. Birazını gördünüz ama kolye mi yoksa arkadaşlar bilezik mi? Tahmin edin. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada e, arkadaşlar öbür kanallarımda abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar e, ben daha önceden bunu duyuramadığım için çok özür dilerim. Hogwarts diye bir kayıt şeyi vardı. Dün gece yarısı yani saat on ikide bitti. Kayıt olanlar varsa alttan yorumlara yazabilirler. Arkadaşlar form, form doldurmanız gerekiyor. Biz mesela Asya'yla kayıt olduk arkadaşlar. Size İngilizceler öğretiyorlar ve biz en iyi binadayız. Bakalım siz nasıl olacaksınız? Bu arada arkadaşlar Dobişko T V'nin e, yöneticisi var. Adını unuttum arkadaşlar ama umarım videoyu beğenirsiniz ve katılabilmişsinizdir. Daha, daha dün gece yarısında bitmişti arkadaşlar. Acaba kimler kayıt oldu yorumlara yazabilir. Hadi videoya geri dönelim. Evet arkadaşlar, sizlerin de tahmin edeceğiniz tahmininizi aldım. Arkadaşlar şu şekilde bileklik. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazabilirdiniz. Şu şekilde çok tatlış. Bu da benim şeyime girmiyor. Koparmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle çok tatlı Frozen. Kendisi yapmış bunu bir de bana. Çok tatlış. Hemen şu şekilde kenara koyuyorum. Başka neler varmış? Arkadaşlar bir tane bana şöyle çilekli ve çilekli ve neyli mor çiçekli bir yüzük verdi Asya. Elimdekiler de benim lol bebeklerimin ayakkabıları arkadaşlar. Hemen şu şekilde onları da koyacağım. Göstereyim size Asya'nın bana verdiği yüzüğü. Arkadaşlar şöyle bir yüzük. Gerçekten çok seviyorum. Hemen onu da içine atacağım.
Bu arada kutunun desenini sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. <laughs> Niye kutunun desenini sevdiyseniz diyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum diyeceğim. altı dakikalık videom oldu. Daha bitmedi arkadaşlar. Gelin gelin benimle, gelin gelin benimle. Ben, bu arada arkadaşlar canlı dersim var. O yüzden e, biraz şey olmam lazım. Zamanın geçmesi lazım arkadaşlar. Şöyle üç dakikam var. Benim e, bir dakika geç girmem lazım. Zaten bir dakika geç giriyorum. Normal saatte girilmiyor. Bir dakika geç giriliyor dersime. Arkadaşlar şu an bulamıyorum şeyi. Ha, tamam arkadaşlar, buldum. Arkadaşlar bunu biraz gülebilirsiniz. Ben şimdi hemen İlk önce komik olmayanla başlayacağım. Komik olanı şuraya koyayım. Arkadaşlar yine çok tatlış bir bilezik. Bu esneyebildiği için kolaylıkla giriyor bakın. Şu şekilde hemen onu da koyayım. Artık komik olana geçelim. Arkadaşlar bu şekilde bir şey. Ama gerçekten ben böyle devam etmek isterim. Evet arkadaşlar az <laughs> güldünüz mü bilmiyorum ama bence gülmüşsünüzdür. Ay arkadaşlar dudağım çatlıyor bu arada. Çok şey. Arkadaşlar bu arada size bir şey daha göstermek istedim. Bunu bize okuldan vermişler. Ama benim, ben bu hikayeyi bitirdiğim için, setini bitirdiğim için içine böyle şeyler koydum. Bu benim hikaye defterim. Eğer e, videoyu beğenirseniz size bir bölümde de bunları da okuyabilirim. Ve bu da benim YouTube defterim arkadaşlar. Nereden YouTube defterine bağladıysam artık bilmiyorum. Ama arkadaşlar şu şekilde Prenses J J ailesi yazmışım ama şu şekilde göstereceğim. Daha bir sayfa yazmışım arkadaşlar. Ee, ama şu anda şu şekilde. Ben başka bir şeyler bulup geleceğim. Arkadaşlar şu an canlı dersim başlamış. Bir dakika olması lazım. Ama galiba ben iki dakika sonra geleceğim. Arkadaşlar bunun içinde bir şey vardı. Ama şu an bulamıyorum.
Bunun içine bir düşmüş olmalı. Hemen şuradan aldım arkadaşlar. Evet, aldım. Çok uzun zaman önce vermiştim. Arkadaşlar bunu Asya bana Asya mı vermiş tam hatırlamıyorum ama bunun Asya'dan geldiğini çok eminim. Bunlar odaları. Bunlar da odaya arkadaşlar. Bu şekilde bu oluyor mutluyum. Bu bundan birazcık daha küçük olmayabilir. Evet arkadaşlar. Oldu ama çıkartamıyorum. Çok sıktı beni şu anda gerçekten. Bunları da koydum arkadaşlar. Çünkü can derste dağınık olmasın. Can derste hızlı yetişmek istiyorum. Çünkü arkadaşlar dersimiz matematik. Dersi öyle. Yani şey yaparım. Arkadaşlar burada da başka bir şey var mı diyeceğim ve evet arkadaşlar varmış. Bu. Bana da bunu Asya vermişti arkadaşlar şu şekilde. Bakın çok tatlı. Bir köpekçik var üstünde arkadaşlar. Ben de çok seviyorum. Bence odada başka hiçbir şey kalmamış. Ve süremiz de bitmiş zaten arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve eğer sizle yazdığım hikayeleri okumamı istiyorsanız bir bölümde bir tanesini, ikinci bölümde de ikincisine sıra sıra okuyacağım arkadaşlar. Sıra sıra on, on bir, on iki sıra sıra gelecek arkadaşlar. Siz eğer abone olup like atarsanız ve yorumlara yazarsanız mutlaka gelir bence arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.